Ben gayet iyiyim. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Chat bu kadar değiliz biz. Bu kadar değiliz. Bu kadar değiliz. Bu kadar değiliz biz chat. Evet arkadaşlar, herkesi canlı yayına bekliyoruz. Herkesi canlı yayına bekliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, canlı yayına gelin. Sohbet edelim hep birlikte. Canlı yayına çift tıklayalım. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz yeni gelenler. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar?
Arkadaşlar yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sohbet edelim. Sohbet yayını bu. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz arkadaşlar? Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Chat. Sohbet yayını bu. Hep birlikte sohbet edelim. Hoş geldiniz yeni gelenler. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayalım. Şimdi şöyle yapacağım ben sizi moderatör arkadaşlar. Ben aklımdan bir şehir tutacağım. Şehri ilk bilen kişi moderatör yapıyorum. Okey miyiz chat? Tuttum. Herkes söylesin. Aklından şehir. Şehir kardeşim. Değil. İzmir değil. Herkes yazsın. Ben aklımdan bir şehir tuttum. Bilen kişi moderatör yapıyorum. İzmir değil arkadaşlar. Bu arada ben söyleyeyim. Kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum orada. İzmir değil. Bu arada tekrar söylüyorum. Evet arkadaşlar ben aklımdan bir şey tuttum. Siz onları bilin. Bilen kişiye, ilk bilen kişiye bilen kişiye moderatör yapıyorum. Aklımdan ilk bilen kişiye moderatör yapıyorum. Bu arada hoş geldin. Kanalıma lütfen abone olursa çok çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Evet ben bir aklımdan şeyi tutuyorum. Chat bununla mıyız hep birlikte? Bilen kişiyi aranızdan bir kişiye moderatör yapıyorum. Herkes yazsın. Evet. Chat. Bununla mıyız? Doğru bildi bu arada.
Rica ederim. Aleykümselam orada. Esma kardeşim benim. Arkadaşlar ben şimdi aklımdan bir şehir tutuyorum. Siz şehri biliyorsunuz. Bilen kişiye, ilk bilen kişiye moderatör yapıyorum. Bu arada moderatör dakikaları da var. Öyle hemen yani hep değil. Hemen de vermiyorum zaten. İlk bilen kişiye moderatör, bir de öyle hep değil. Süreli. Abone olursa kanalıma çok çok mutlu olurum. Kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Çok çok sevinirim. Çok çok sevinirim arkadaşlar kanalıma abone olursanız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Esma kardeşim sen de abone olursan çok mutlu olurum. Şimdi bir tane kişi bulalım. Tekrar yapalım onu. Aleykümselam. Evet chat, bununla mıyız hep birlikte? Getir. Tabii getir. Chat, bununla mıyız hep birlikte? Yeni gelenler hoş gelmiş bu arada arkadaşlar. Tamam kardeşim. Yeni gelenler bu arada hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Aleykümselam Rüzgar kardeşim benim. Nasılsın? Ne yapıyorsun? İyi misin? Rüzgar. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz bu arada. Sen benim YouTube kanalıma abone oldun mu? Rüzgar kardeşim. Kanalıma abone oldun mu? Arkadaşlar dediğim gibi tamam. Sorry. Kanalıma abone oldun mu? Olursan çok sevinirim, çok mutlu olurum. Arkadaşlar şimdi kişi bekleyelim. Kişiden sonra ben aklımdan bir şey tutacağım. O şehri bilen kişiye moderatör yapacağım. Olay bu. Ama kişi lazım. Kişi bulalım. Ondan sonra başlayalım. Yayına çift tıklayalım. Kanala abone olmayı unutmayalım. Evet. Kişi bulduktan sonra başlayacağız arkadaşlar. Ama kişi lazım. Chat bunda mıyız chat? Bunda mıyız hep birlikte? Yeni gelenler bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kişiyi bulduktan sonra ben bir aklımdan şehir tutacağım. Şehri ilk bilen kişiye moderatör yapıyorum. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz bu arada. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Hatice kardeşim hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? İyi miyiz? Birlikte. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İyiyim ben de. İyiyim, bir şey yaptım yok. Ye- Yeni gelen hepiniz hoş geldiniz bu arada. Arkadaşlar yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz tekrar tekrar. Kişi yok ki. Şimdi kişi çoğalsın, ben aklımdan bir şehir tutacağım. O şehri ilk bilen kişiye moderatör yapacağım. Olay bu. Tamam kardeşim. Hatice, Hatice kardeşim sağ ol. Çok teşekkür ederim. Bilmiyorum ki ben de. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz daha çoğalsın. Ben aklımdan bir şey tutacağım. Şehir tutacağım. Siz onu ilk bilen kişi aranızdan direkt bir kişiyi moderatör yapacağım. Bu kadar basit. Yani gelenler az oluyor. Gelirse çok mutlu olurum. Bu kadar basit. Yani çok da yeni sayılmaz be. Daha yeni açtık ya. Çok da yeni değil de. Yeni gelenler orada hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz daha çoğalalım. Ben aklımdan bir şey tutacağım. Siz o şehri bilen kişi aranızdan direkt, evet arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi ben aklımdan bir şehir tutuyorum. Şehri ilk bilen kişiye direkt moderatör yapıyorum. Evet. Başlıyor muyuz? Hep birlikte hepimiz bununla zaten arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, abone olursanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Tuttum. Ben şehri tuttum. İlk bilen kişiye direkt moderatörlüğü salıyorum. Evet. Bunda mıyız? on sekiz kişi bunda. Başladım. Tuttum yani şehri. Başka başka. Evet arkadaşlar. Şehri bilelim. İlk bilen kişiye moderatörlüğü salıyorum. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Ben bir şehir tutuyorum aklımdan. Şehri ilk bilen kişi moderatörlüğü salıyorum. İki tane moderatör yapabileceğim. Sadece iki kişi olacak bu. Evet, başlasın. Kanalıma lütfen ab- abone olmayı da unutmayalım. Evet. Şehri tuttum. İ- İki kişiye moderatör yapacağım. İlk bilen kişilere bu arada arkadaşlar. Değil. Direkt diyelim de. Hiç. Hani hiç başka şey yazmaya gerek. Evet. Evet evet. Biri Ankara. Biri Ankara. Tuttuğum şehir biri Ankara. Şöyle sana moderatörlüğü salıyorum. Bir, bir kişi kaldı sadece. Bir kişiye bilen kişiye bir daha moderatör salıyorum. İki tane moderatör olacak. Biri aldı. Devran kardeşimiz aldı moderatörlüğü. Bir moderatör kaldı. Evet arkadaşlar, bilelim. Tuttum şehri. Biri Devran kardeşimiz aldı moderatörlüğü. Diğeri bakalım kim alacak. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım. Yayını çift tıklayalım ve bilelim tuttuğum şehri. Bir kişi kaldı aranızdan. Bir kişi daha moderatörlüğü vereceğim. İki tane veriyorum. İki tane veriyorum moderatörlük. Birini Devran kardeşime verdim. Biri kaldı. Bakalım o kim olacak? Hep birlikte öğrenelim birazdan. Evet. Evet arkadaşlar, söyleyelim, bir şehir söyleyelim. Biri Devran kardeşimizde bir tane kaldı. Hatice, senin şeyin var mı? Fikrin var mı? Şehir olarak bir tane şehir söyle. Belki belki bilirsin.
Bir tane yaz, bir tane yaz. Bir tane yaz. Devran sen yazamıyorsun çünkü sen o- oldun ya. Moderatör oldun ya, sen yazamıyorsun. Başkaları şey yapsın, yazsın. Arkadaşlar bir tane yazabiliyoruz sadece. Öyle üst üste on tane değil, bir tane yazabiliyoruz sadece. Bir hakkımız var. Yani bir tane, öyle üst üste yazılar değil. Bir yazı ama bir sürü yazı olsun. Bitti hakkın. Devran. Hayırlı olsun bu arada. Söylemeyi unuttum. Nasıl bir his? Moderatör olmak sence? Aleykümselam. Nasıl bir his sence moderatör olmak? Devran kardeşim. Sen bana abone oldun mu bu arada? Rica ederim, gerçekten rica ederim. Güzel. İyi duyguysa güzel. Ben mutlu olurum. Evet arkadaşlar, biraz daha çoğalalım. Tekrar bir daha başlatıyorum. Aklımdan bir şehir tutuyorum. Şehri ilk bilen kişi moderatörlüğü salıyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Evet. Ben bir şiir tut- tuttum. Onu ilk bilen kişiye moderatörlüğü salıyorum. Evet arkadaşlar. İlk bilen kişiye moderatörlüğü salıyorum. Şiir, aklımda şiir tuttum.
Evet, aklımdan bir şehir tuttum. Şehri ilk bilen kişiye moderatörlüğü salıyorum. İlk bilen kişiye moderatörlüğü salıyorum arkadaşlar. Şehir tuttum aklımdan. Bu arada hoş geldin kardeşim benim. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Evet, başlattım. Aklımdan bir şehir tuttum. Şehri ilk bilen kişi moderatörlüğü salıyorum. Bu arada hakkım bitmiş. Süren donmuş bu arada. Devran kardeşim. Unutmuş oldum. Şimdi aklıma geldi. Evet arkadaşlar. Tekrar aklımdan bir şehir tuttum. Şehri ilk bilen kişiye moderatörlüğü salıyorum. Evet. İlk bilen kişiye moderatörlüğü salıyorum. İlk bilen kişiye ama. Aklımdan bir şehir tuttum. Şehri bilen kişiye mo- moderatörlük. Evet. Bakalım ilk kim bilecek? Sağ ol. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Yeni gelenler hepiniz burada hoş geldiniz. Aklımdan bir şey tuttum. Şehri ilk bilen kişiye moderatörlüğü salıyorum. Arkadaşlar yirmi beş olsun veya yirmi altı olsun yayın kapanıyor. Haberiniz olsun, ben bunu tekrar tekrar söylüyorum. yirmi beşte veya yirmi altıda yayın kapanıyor. Evet arkadaşlar ben gidiyorum, yayın kapanıyor. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bye. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bildirim açmayı unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.